Şimdi seit ve seitdem anlam açısından ikisi de aynıdır. Den beri, dan beri olur. İkisi de geçmişten başlayıp hala devam eden durumlar için kullanılır. Ama ikisi arasında tabii ki gramer açısından farklar var. Zaten bu şekilde benzer olanları fark ettiğiniz soru tipleri gelir karşınıza. Böylece sınavlar, yazılı sınavlar genellikle B bir, B iki seviyesindeyken bu inceleri ister sizden. Seit ve seitdem ikisi de den beri, dan beri anlamına gelir. Geçmişte başlayan ama hala devam eden anlamına geliyor. İngilizce'deki since. Seit sadece bir edattır. Biz bu edatları görmüştük hatırlıyorsanız. Edatlar kısmındayken seit kullanılıyordu. Prepozisyon yani. Fiilin konumunu etkilemez çünkü cümle içerisinde sadece bir öğedir bu. Bir bağlaç olmadığı için hiçbir şekilde cümledeki yapıya değiştirmez. Edat sıralaması atıyorum ki von gibi, aus gibi, auf gibi, über gibi, durch gibi nerede kullanılıyorsa kullanılması gereken yerde kullanılır. Anlam tamam doğrudur. Den beri anlam verir ama edat olarak kullanılır. Okay? Ve seit'ten sonra isim veya zaman ifadesi gelir. Çünkü bu bir edat. İsim, tarih, yıl, gün, saat. Ich wohne seit iki bin yirmi in Berlin. iki bin yirmiden beri Berlin'de yaşıyorum. Yaşıyorum yüklem. Kim? Ben. Nerede? Berlin'de. Ne zamandır? iki bin yirmiden beri. Dikkat et. Wohne seit iki bin yirmi. Cümle yapısını hatırla. Özne, yüklem, tekamolo. T neydi? Temporal, zaman. Zaman nereye gelirdi? Yüklemden sonra. Seit zwei Monaten. Seit iki bin yirmi. Zaman olarak kullanıldı. Yani edat. iki bin yirmiden beri cümlenin içerisinde bir öğe durumu olduğu için bu arkadaş nedir? Edat. Er arbeitet seit zwei Monaten hier. İki aydan beri, iki yıldır burada, iki aydır burada çalışıyor. Ne zamandan beri? İki aydır. Süre belirtiyor bak, süre belirtiyor. Ama bu sürenin aynısını seit'ten verecek. Ama seit'ten cümle olarak da verecek. Seit zwei Monaten, iki aydır burada çalışıyor. Çalışıyor yüklem kim? O. Nerede? Burada. Ne zamandır? İki aydır. Er arbeitet seit zwei Monaten. Tekamolo, temporal. Seit gestern bin ich krank. Dünden beri hastayım. Burada zaten vurguyu zamana verdiği için, yani T başa geldiği için baş aldık. Normal nedir? Ich bin seit gestern krank. Dünden beri hastayım. Seit gestern bin dünden beri hastayım. Vurguyu başa aldığı için başa aldık. Sonra zaten yüklem özne. Cümle yapısı tekamolo yapısından dolayı.
Seitdem ise bağlaç ve zarf olarak kullanılır. Bakın bağlaç ve zarf. Bağlaç dediği zaman iki cümle olacak. Okey? Fiil sona gider bağlaç olduğu zamanlarda. Zarf olduğunda da normal cümlede tek başına o zamandan beri anlamı katar. Bir nevi, bak bir nevi prepozisyon gibi ama burada bir zarf olarak kullanacak. Cümle üzerinden göstereceğiz. İlk olarak bağlaç olarak kullanıldığında. Bağlaç olarak kullanıldığında yan bağlaç kategorisi getirir. Yan bağlaç olacağı zamandan olur? Yüklemi cümlenin sonuna atar. Seitdem ich in Deutschland bin. Almanya'da olduğumdan beri lerne ich jeden Tag Deutsch. Her gün Almanca öğreniyorum. Ne oldu? Ich bin in Deutschland bir cümle. Seitdem başına getirdiğin zaman ne oluyor? Almanya'da olduğumdan beri bir cümleyi zaman olarak kullandığı için cümleleri birleştiriyor. Cümleleri birleştirdiği zaman da bu arkadaş ne olur? Bağlaç olur. İki cümle, bir cümleyi diğer cümlenin içerisinde öğe olarak kullandığı zaman ne olur? Bu adam ise Nebensatz olur. Almanya'da olduğumdan beri her gün Almanca öğreniyorum. Öğreniyorum yüklem. Kim? Ben. Ne zamandır? Almanya'da olduğumdan beri. Bir cümleyi komple zaman yaptı gördüğünüz gibi. Ama bir öncekinde ne vardı? Zaman vardı, yüklemden sonra geliyordu. Zaman var, başka bir cümle. İşte başka bir cümleyi zaman öğesini yeni bir cümlenin öğesi haline getiriyor ise Nebensatz ve bağlaçtır. Seitdem er arbeitet, hat er weniger Zeit. Çalıştığından beri daha az zamanı var. Er arbeitet, o çalışıyor. Cümle. Seitdem er arbeitet, çalıştığından beri hat er weniger Zeit, daha az zamanı var. Yüklem özne. Ana cümle böyle devam ederdi. Çalıştığından beri daha az zamanı var. Gördüğün gibi bir cümle diğer cümlenin içerisinde öğe durumuna dönüştü. Yüklemi sona atma sebebi buydu. Çünkü yan bağlaç. Zarf olarak kullandığımızda dikkat. Er ist iki bin yirmi nach Berlin gezogen. iki bin yirmide Berlin'e taşındı. Cümle bitti. Seitdem arbeitet er hier. Seitdem'i zamanı vurguluyor. Sonra yüklem özne olarak devam ediyor. Seitdem arbeitet er hier. O zamandan beri burada çalışıyor. Seitdem'in de ikinci cümlenin başında bu şekilde kullanılmasının sebebi ne? O zamandan beri zaman zarfı olarak kullanıyor. Ich habe ihn vor, vor zwei Monaten kennengelernt. Bitti. Onu iki ay önce tanıdım. Cümle bitti. E, seitdem schreiben wir jeden Tag. O zamandan beri her gün yazışıyoruz. Böylece zaman zarfı oluşturdu. Bir zaman zarfı. Ve anlam o zamandan beri. Ve iki farklı cümle olmasına rağmen cümleleri virgülde değil noktayla sonlandırdı. Yeni cümleye başladı ve seitdem ile başladı. Ve bu anlam artık den beri değil o zamandan beri anlamı katıyor. O zamandan beri her gün yazışıyoruz. Dikkat edin, kendisinden sonra herhangi bir şekilde isim, yıl bir şey aldı mı? Almadı. Zaten isim, yıl almış olmuş olsaydı bu arkadaş ne olacaktı? Seit olacaktı. Bak iki bin, o çalıştığından beri iki aydır burada çalışıyor. Dünden beri hastayım. Buraya gel.
O zamandan beri burada çalışıyor. Tek cümle içerisinde zaman zarfı. Ama bunun sonuna dikkat edin. Herhangi bir şekilde isim, yıl, hiçbir şey gelmedi. Tek başına zaman veriyor o zamandan beri. Seit ile seitdem'in zarf olarak, zaman zarfı olarak farkı buradadır. İncedir yani. Seit iki bin on dokuz, seit zwei Wochen, seit gestern, iki bin on dokuzdan beri, iki haftadan beri, dünden beri. Seitdem de ise cümle istiyor demiştik. Seitdem ich hier wohne. Seitdem er studiert. Seitdem wir uns kennen. Birbirimizi tanıdığımızdan beri, burada çalıştığından beri, okuduğundan beri, burada ikamet ettiğinden beri bir cümlenin başına geliyor. Seit ne zamandan beri? Seitdem o zamandan beri zarf olarak kullanılıyor. Seit kendisinden sonra edat olarak kullanıldığında prepozisyonları hatırlayın. Prepozisyon olarak kullanıldığını alacaktı? Datif alacaktı. Eğer ki isim ve ismin önünde artikel var ise o artikeli datife dönüştürüyordu. Seit gestern arbeite ich hier. Dünden beri burada çalışıyorum. Herhangi bir şekilde artikel isim olmadığı için ne yapıyor? Direkt kullanıyor. Bak, seit gestern arbeite ich hier. Seit iki bin on beş wohnen wir in Berlin. iki bin on beşten beri Berlin'de yaşıyoruz. Seit einem Monat lernt er Deutsch. Bir aydır Almanca öğreniyor. Einem Monat. Dem Monat, einem Monat. Datif yaptı. Çünkü artikel var. Ich kenne ihn seit vielen Jahren. Vielen Jahren. Die Jahren, die Datif'te den'e dönüştüğü için den Jahren. Bakın, viele Jahren. En takısı. Sie ist seit zwei Wochen krank. Zwei Wochen. Die Wochen den'e dönüşüyordu. Zwei Wochen. Çoğul. İki haftadır hastayız. Ve seit kendisinden sonra artikel geldiği zaman ne dönüşüyordu? Prepozisyon olduğu zaman datife dönüşüyordu. Seitdem zarf olarak kullandığında cümlenin başına geliyordu. Er ist um, umgezogen. Taşındı. Seitdem sonra yüklem. Fühlt er sich besser. O zamandan beri kendini daha iyi hissediyor. Wir haben uns gestritten. Tartıştık. Seitdem sprechen wir nicht mehr. O zamandan beri konuşmuyoruz. Sie hat den Kurs begonnen. Kurs başladı. Seitdem macht sie große Fortschritte. O zamandan beri büyük ilerleme kaydediyor. Gördüğünüz gibi cümlede aynı seit gibi bir anlam ifadesi var ama kendisinden sonra herhangi bir şekilde şuradaki gibi bakın iki bin on beş, gestern, einem Monat, vielen Jahren, zwei Wochen gibi isim ya da zaman zarfı gelmiyor. Tek başına kullanıyor. Seitdem bitti. O zamandan beri. İşte bu ise zarf. Bir de bağlaç. Bağlaçta nedir? İki tane cümle olacak. İki tane cümleyi noktayla değil, virgülle birleştirecek. Ama bağlaç birleştirdiği cümleyi ana cümlenin içerisinde öğe durumuna geçtirecek. Seitdem er in Deutschland lebt, spricht er besser Deutsch. Almanya'da yaşadığından beri daha iyi Almanca öğreniyor. Burada komple bak, er lebt in Deutschland. O Almanya'da yaşıyor. Bu cümleyi seitdem getirerekten er spricht besser Deutsch'un içine katıyor.
Almanya'da yaşadığından beri daha iyi Almanca konuşuyor. Seitdem wir umgezogen sind, haben wir mehr Platz. Tanıştı, taşındığımızdan beri daha fazla alanımız var. Seitdem du hier arbeitest, burada çalıştığından beri, ist das Team stärker. Beri takım daha güçlü. Seitdem das Wetter besser ist, gehen wir öfter raus. Hava düzeldiğinden beri daha sık dışarı çıkıyoruz. Bir cümleyi, cümleyi komple alıp diğer cümle içerisinde öğe durumuna dönüştürüyor. Anlam seit'te de seitdem'de de zarf seitdem'de de aynıdır. Ama yapı olaraktan bağlaç bir cümleyi alıyor. Seitdem zarf olaraktan da bir cümleyi alıyor ama iki bağımsız cümle. Ve ekstra kendisinden sonra herhangi bir şey almıyor. Seit prepozisyon olarak kullanıldığında ise kendisinden sonra öğe alıyor ve bir cümlenin içerisinde. Aynı şuradaki seitdem zarfın kullanılmışı gibi. Ama ikisi arasındaki fark neydi? Kendisinden sonra başka bir şey almıyor seitdem. Ana cümledeki şey bağlaç olarak seitdem ise nedir? Yan cümledir. Yüklemi sona atar, iki cümleyi ayırır ve virgülle ayırır. Ama bir cümleyi diğer cümlenin öğesi durumuna getirir. Bu da seitdem'in üçüncü kullanımıdır.